Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir video çekiyoruz. Bugünkü videomuzun konusu balkon vlog. Balkonum leş gibi, yani kışın zaten mecburen kirli kalıyor. O yüzden şimdi artık havalar ısındı, yaz gelmeye başladı. Ramazan ayı yaklaştı. Hatta Ramazan geldi. Muhtemelen bu videoyu Ramazan ayının içerisinde atacağız. Ramazan'ın başlangıcı geliyor. O yüzden balkonu hazırlayalım istiyorum. Size balkonun kısa bir görüntüsünü çekeceğim ama görüntü için gerçekten çok özür dilerim. Camlar falan leş gibi, her yer leş gibi. Şimdi camları sileceğiz, balkonu yıkayacağız, eşyalarımızı yerleştireceğiz. Burada benim bir tane kiler dolabım var. O kiler dolabını bu videoyu çekmeden önce toparladım. Ee, onun işte dekorasyonunu falan oluşturacağız, televizyonumuzu çıkartacağız. Bir sürü işimiz var anlayacağınız. Hadi başlayalım. Aslında ben balkonu açık kullanmak istiyorum. Asla kapatmak istemiyorum. E, zaten kiracıyız, çok da umursamıyorum bu durumu. Ama buradan yazın inanılmaz bir rüzgar geliyordu. O rüzgarı kesmek için bunu yaptırdık. E, çünkü bütün eşyalar komple sağa sola her yere dağılıyordu. E, bunları da yazın e, işte kullandığımız mobilyalar kışın ıslanmasınlar diye. Tabii bu cam balkonda yoktu. Böyle bir e, balkon mobilyasını korumak için muşamba tarzı bir şeyle örttük üstünü yağmurdan ıslanmasınlar diye. Ve şu an onları yerleştireceğiz işte. Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi camları sileceğiz. Bu benim cam bezim. Çok memnunum. Rossmann'dan almıştım. Bu da Silva. Camları silmek için kullanıyoruz. Bizim camlarımız çok büyük ve dışarı sarkılmaktan ben çok korkuyorum. O yüzden bunu kullanıyoruz camları silerken. Şimdi komple balkonun bütün camlarını sileceğiz.
Her yer mis gibi domestos kokuyor şu an. En sevdiğim, en sevdiğim koku nedir? Çamaşır suyu kokusu. Güzel. Devam ediyorum. Çok yoruldum. Çok yoruldum arkadaşlar. Beni çok yordu bu işler. Evet. Masamızın yeri de burası olacak. Elime bir şey geldi, çok pis. Şimdi bunu silelim. Şimdi bu mobilyalar şeyli olmadığı için, cilalı olmadığı için bu masanın üstünde çok fazla iz bırakıyor. O yüzden ben bunun üstüne şey kestireceğim. Ne kestireceğim? Ne deniyor ona? İşte böyle plastik masa örtüsü gibi bir şey oluyor ya. Ondan kestireceğim. Şimdi minderleri yerleştiriyoruz. Oy, ne ağırmış ha. Şimdi masanın üstünü yapacağım. Dekorasyon var ufak tefek ama onun altındaki şeyi şimdi yani birazdan markete gideceğiz. Markete gittiğimizde kestireceğim dışarıda. Yine de biz dekorasyonu yapalım. Gelince gerisini. Şimdi şöyle çok güzel bir şey yaptım. Dekorasyon amaçlı. Onu şöyle koyayım. Şuraya da birkaç parça bir şey alacağım. Bu da Harry Potter'lı. Çok tatlı değil mi ya? Ben Harry Potter aşığı olarak. Hı. Evet arkadaşlar, balkon temizliğimiz bitti. Sezonumuzu açtık. Morphe'nin en sevdiği sezon açıldı. <laughs> Gördüğünüz üzere. Morphin balkonda vakit geçirmeyi çok seviyor yazın. O yüzden burasını çok sev, yani çok fazla kullanıyoruz.
Ee, dolaptan başladık. Dolabımızı, kilerimizi düzenledik, temizledik. Üstünü falan dekore ettik. Sonra kendi yaptığım saksıdan saksıyı yerleştirdik. Onun içine çiçek aldım. Çiçeğim öldü. Balkonumuzu yıkadık, camlarımızı sildik. Sonrasında dekorasyonumuzu yaptık, runner'ımızı yaydık. Bir tek üstüne işte o kalın plastik şeyden kestireceğim, adını bilmediğim şeyden. Ondan sonra başka da bir şeyimiz kalmadı zaten. Bu kadar. Hem bir de şu su damacananın üstüne su şeyi alacağım. Yani kılıf alacağım. Damacanayı kapatmak için buraya uygun renklerde. Bu kadar, başka da bir şey kalmadı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.